Basın yok, herkes saygılı olacak. Bak ne devlet dinlerim, ne polis ne adalet dinlerim. Haberiniz olsun. Atır sen lan. Atır. Kızdırıp beni. Haksız mı konuşuyor? Haksız mı konuşuyor? Sen şu anda Fenerbahçe'nin ne kadar borcu var açıkla. Hadi.
Yollayın adamlarınızı gelsin baksınlar.
Hadi. Kim? Yok kimseyi göndermiyorum.
Her şey ortada.
Sen burada herkese söyle. 25 milyar borç var, borç. Oyuncu alamıyorsunuz. Hamdi. Hamdi. Bak beni kendine saldırtma. Bak ben o niyetle gelmedim. Bana saldırtma. Otur oturduğun yere.
Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu bir hayli hararetli geçti. Fenerbahçe'nin eski başkanı Aziz Yıldırım, olaylı kurulda mevcut yönetiminin başarısızlıklarını ve hatalarını yüzlerine vururken şahsına münhasır tavırlarıyla dikkat çekti. Aziz Yıldırım'ın Ali Koç yönetimiyle nasıl hesaplaşacağı, başkan olup olmayacağı henüz cevap bulmayan sorular arasında. Herkesin emin olduğu konuysa Aziz Yıldırım'ın artık daha çok konuşacağı ve Fenerbahçe adına sorumluluk alacağıydı. Tarihler 2008 yılını gösterdiğinde Fenerbahçe Futbol Kulübü tarihinin altın çağını yaşıyordu. Tüm dünyada en değerli 27. spor kulübü gösterilen sarı lacivertli takımla Türkiye'de baş edebilecek bir takım kalmadığı gibi Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale kadar yükselmişti. En önemlisi, finansal bakımdan Türkiye ölçekli bir spor kulübü, o dönem için 1 milyar dolarlık bir değere hızla ilerliyordu. Forbes dergisi Aziz Yıldırım'ı kapağına taşıyor ve her şey rüya gibi ilerliyordu. Tüm bu başarıları ve Fenerbahçe'nin günden güne büyümesini izleyen karanlık bir gölge daha vardı. FETÖ. Ülkede iş dünyasından vakıflara varıncaya kadar kendi hikayesini yazan hemen hemen her noktaya sızmaya çalışan Fethullahçı grup için Fenerbahçe'de önemli bir pastaydı. Fakat Aziz Yıldırım bu kirli odak için büyük bir bariyerdi. Yıldırım hemen hemen herkesin boyun eğdiği ve korktuğu bu yapıya bir türlü açık kapı bırakmıyordu. Fethullahçılar Fenerbahçe üzerinden gövde gösterisine karar verdi ve tarihler 13 Temmuz 2011 tarihini gösterdiğinde büyük operasyonu başlattı.
Bize ferman vermişler, fermana uyduk geldik. Kalemizi kırmışlar. Fenerbahçe son kalede teslim olmaz.
3 Temmuz süreciyle beraber Fenerbahçe SK'nın başkanı ve önemli yöneticileri hapse gönderilirken takımın 2+1 yıl Avrupa'dan men edilecekti. Operasyonun yapıldığı sabahın öğleninde Fethullahçılar meseleyi yalnızca Avrupa kupalarından menle bırakmak istemiyordu. Fenerbahçe'yi 2. lige düşürmeyi ve Süper Lig'de tüm kontrolü ele geçirmek arzusundaydı. Fethullahçıların beklemediği gelişme ise Aziz Yıldırım'ın tavrı olacaktı. O güne kadar tutukladıkları herkes usulca yargılama safhasına odaklanıp kamuoyuna gür bir sesle hitap etmemekte yahut edememekteydi. Aziz Yıldırım ise daha tutuklandığı ilk gün Fenerbahçelileri ve kamuoyunu bunun bir kumpas olduğunu ve operasyonu yürütenlerin o zamanki tanımlamasıyla Fethullah Gülen cemaati olduğunu ilan etmişti. Bu durum Fethullahçılar için son derece tehlikeliydi. Çünkü en büyük hassasiyetleri gizlenme esasına dayanıyordu. Öyleyse Aziz Yıldırım alenen onları anıyor ve yaptıkları operasyonu geniş kitlelere alenen ifşa ediyordu. Bu durum FETÖ için varlıklarını inşa ettiği yapı için tehlike arz ediyordu. Tam bu noktada iki ismin süreçteki tavrı son derece önemliydi. Ali Koç ve dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan. Ali Koç, 3 Temmuz sürecinde takındığı tavır genel olarak şu şekildeydi. CAS davası ve kulübün küme düşürülmesi süreci söz konusuydu. Bu sebeple takımın yanında olmalı ve birleştirici bir profil ortaya koymalıydı. Lakin Ali Koç, bazı tavır ve tutumlarıyla bu sürecin asıl müsebbibinin Aziz Yıldırım olduğunu ima ediyor ve alenen Fethullahçılara hücum eden hiçbir pozisyonun içinde yer almıyordu. Bu şekilde çizdiği imaj kabaca şöyleydi: Fenerbahçe ağır bir yara almıştı ve yanında duracaktı ama takımı bu hallere düşenlerin de eli temiz değildi. Bu süreçte Ali Koç Aziz Yıldırım'ı bir kez olsun hapiste ziyaret etmeyerek bu tavrını açıkça onaylıyordu. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tutumu son derece önemliydi. FETÖ'nün pervasızlıklarını belki de ülkede en yakinen bilen isimdi. Ama siyasi dengeler Başbakanı kesin bir tavrı almamaya zorluyordu. Nitekim 7 Şubat 2012'de FETÖ, MİT krizinde bu kez kendisini doğrudan hedef alacaktı. Başbakan olarak Recep Tayyip Erdoğan, Aziz Yıldırım'ın reflekslerini ve FETÖ'nün panikleyişini dikkatle izlemişti. Tam bu noktada kimsenin beklemediği bir hamle yaparak futbol yasası olarak bilinen bir kararı meclisten geçirtti. Bu Fenerbahçe Futbol Kulübü'nü adeta ipten alıyor ve Aziz Yıldırım'ın mücadelesine büyük katkı sunuyordu. Başka bir deyişle Yıldırım'ın mücadelesine sessiz ama en büyük destek Başbakan Erdoğan'dan geliyordu.
Yıldırım yaklaşık bir yıl hapiste kalmasına rağmen Fethullahçılarla işbirliği yapmak yerine mücadelesini sürdürerek belki de o dönemin şartlarında kimsenin gösteremeyeceği bir tavrı ortaya koymuştu. Bu tavır kamuoyuna FETÖ ile mücadelede adeta bir yöntem ve metodoloji öğretmişti. Yapı sinsi olduğu kadar korkaktaydı. Bu zayıf karnını ilk keşfeden kişi de Aziz Yıldırım olacaktı.
Bu dava şike davası olmadığı için ya Türkiye'de ihtilal yapılıyor. Daha farkında değil bunlar ya.
İhtilal mi yapılıyor?
İhtilal tabii, sivil ihtilal yapılıyordu ya. Daha hiçbiriniz uyanmadınız, anlamıyorsunuz galiba ya. 50 bin kişiyle Türkiye'de sivil ihtilal yapılıyordu. Bu kadar. Niye kaçıyorlar? Suçu olmayan adamlar niye kaçıyorlar abi? Suçluysan gelirsin çıkarsın mahkemeye. Ceza da yersen, hapiste yatarsan suçsuz olduğunu her gün bağırırsın. Söylersin. Bir gün adalet yerini bulur. Ama kaçıyorlar hepsi. Niye? Suçlular çünkü.
Yıldırım'ın 26 Temmuz Yüksek Divan Kurulu'nda gösterdiği muhalefet karakteri, geçmişi ve duruşuyla son derece uyumluydu. Kendisini yıllarca yüz milyonlarca euroluk borçla suçlayan Ali Koç'a şu sözlerle yüklenecekti.
Şimdi bak size çok enteresan şeyler anlatacağım. Getirdim hepsini. Belgelerle özellikle geldim. Yine daha diyorlar ki 612 milyon euro Aziz Yıldırım borç bıraktı. Bunu yapmışsam ben şerefsizim. Bunu söyleyenler de şerefsizdir. Gelsinler buraya. Gelsinler bak burada kağıtta aynı şeyleri söylüyorlar. Aynı şeyleri tekrar ediyorlar.
Yıldırım sözlerinin devamında Koç yönetiminin tutarsızlıklarını eğip bükmeden alenen yüzlerine vuracaktı.
Eylül'de seçim yapmak da yanlış. Sen bana Mayıs ayında geldin Ali Bey. Sayın Başkan. Ben size dedim ki Mayıs'ın işte sonunaydı, basket maçına gidiyordunuz. Size dedim ki gidin başkanlarla, aday olanlarla konuşun. Onlara deyin ki ben bir sene daha burada başkanlık yapıyorum. Kalayım. Eğer şampiyon yapamazsam, başarılı olamazsak ben ayrılırım, bırakırım dedi. Dedim. Ayrıca çık camiye de ki ben Haziran ayında kongre kararı alıyorum ve sizden güven oyu istiyorum. Ve o güven oyuyla beraber sizin zaten 2 senede önünüzde seçim süreci var. Siz devam edin dedim. Söyledim mi? Ali Bey söyledi mi? Ya sen ne dedin? Gideyim dedin maça, geleyim konuşalım. Gelmedin. Bekledik. Bizi arayacaksın, bir araya geleceğiz, bunu oluşturacağız diye. Gelmeyince de ben açıklama yaptım. Şimdi Eylül'de yapılacak seçim bu camiye zarar verecek. Onu bilin. Yani siz kazansanız da başkası kazansa da hiç fark etmez.
Bu camiye yara alacak. Çünkü siz transferleri yapıyorsunuz, her şeyi siz yapıyorsunuz, sorumluluk sizin olması lazım. Ama ters bir netice olursa bu kulübe yazık olacak. Tekrar gözden geçirin. Bir büyük olarak söylüyorum. Tekrar gözden geçirin.
Aziz Yıldırım'ın işaret ettiği en önemli nokta, bıraktığı mirasın hunharca yok edilmesi değildi elbette. Fenerbahçe'nin istikbalinin çalındığına dair endişelerdi.
Çocuklar Fenerbahçeli olmuyor artık. En büyük sorunumuz bu. Ama her yerde çoğunluk onlarda. Bunu kabul edeceğiz. Bir arkadaş yine çocuğuna götürdü Fenerbahçe, Fenerium'dan forma aldı. Çocuk demiş ki arkasını 45 yaz. Baba 45 yazdı. Anlamamış o ne olduğunu. Ya Manisa bizle ilgisi yok. Niye 45? Demiş ki Osimhen. Bakın gerçekleri hep bilelim. Bak bunu kabul edelim. Burada da söylüyorum. Bir, iki, üç seneye kalmaz. Kim gelirse gelsin hepimiz çok üzülürüz bakın. Galatasaray'ı 6-0 yenen takımın başkanıyım. Ve bütün Fenerbahçeliler sizi bilemem. Bilemem. Kan ağlıyor, kan. Benim anlattığım başka bir şey anlatıyorum. Bakın yakalayamayız.
Bu sözleri söyleyen herhangi bir isim değildi. Salonda protokolde değil, orta sıralarda oturarak camianın kalbindeki yerini de simgeleyen Aziz Yıldırım'dı. Üstelik şu an Fenerbahçe'yi yöneten çoğu atadan babadan zenginlerin aksine Diyarbakır'da 1952 yılında bir öğretmen çocuğu olarak dünyaya gelmiş ve bulunduğu noktaya tırnaklarıyla gelmiş bir isimdi.
Otur sen lan. Otur. Kızdırıp durma beni. Fenerbahçe sen 3 Temmuz'da Fenerbahçe'nin için gittin Ankara Gücü'yle Trabzon adına pazarlık yaptın. Senin konuşmaya hakkın yok.
Otur lan sen yerine diye hitap ettiği isimlerin çoğu ülkenin en zengin ve kudretli isimleriydi. Bu tablo Fenerbahçe'ye gönül vermiş orta gelirli milyonlarca insanı adeta kendinden geçiriyordu. Çünkü taraftarın haklı öfkesine kulaklarını kapatmış kodamanlara kendi içlerinden çıkmış Yıldırım gibi bir ismin tesirli sözleri ilaç gibi gelmişti. 1998 yılında Vefa Küçük'ü sadece bir oy fazlasıyla başkan seçilen ve Fenerbahçe'de Aziz'in mucizesini ortaya koyan Aziz Yıldırım, şu anda Ali Koç yönetimiyle adeta kedinin fareyle oynadığı gibi oynamaktadır. Başkanlığını açıklaması durumunda muhtemelen en yakın rakibinin en az 3 katı oyla Fenerbahçe başkanı seçileceği aşikarken farklı bir strateji izliyor. Aziz Yıldırım, öncelikle gönderildiği süreci ve o süreçteki aktörlerle camiasının hesaplaşmasını istiyor ki bu konuda son derece haklı. Çünkü bu aktörler Galatasaray'a altın çağını yaşattığı gibi yeni nesilden Fenerbahçe'den uzaklaşmasına neden oldu.
Yıldırım'ın bir diğer hassasiyeti, büyük bir enkazı devralarak büyük başarısızlıklarla kendi mirasının gölgelenmesini engellemek. Bu yüzden meseleyi şahsi bir davadan çıkartarak gençlerin ciddi yapısal sorunları hallederek Fenerbahçe'ye sahip çıkmasını istiyor. Uzun lafın kısası, Ali Koç'un Fenerbahçe'ye verdiği zarar hep tartışma konusu olacak. Kimseye eyvallahı olmayan öfkeli bir adam Aziz Yıldırım mirasına sahip çıkacağı aşikar. Ama bu hesaplaşmayı nasıl yapacağı henüz netleşmedi sadece.